Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün yepyeni bir videoda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu değil, uzun süredir beklediğiniz Hellcraft'tayız arkadaşlar. Skyblock'ta değil, yeni oyun modu olan Box Mining'deyiz. Burada da yetkili kardeşlerimizden birisi var. Adı burada, kendi burada. <laughs> Farklı bir şey. Tab düzeltilecek yakında. Şu anda oyuncuların nickleri gözükmüyor arkadaşlar. Onu en kısa sürede gözükecek, bildirimini de vereyim sizlere. Box Mining nedir? Kısa bir onu açıklayayım sizlere arkadaşlar. Burada gördüğünüz maden bloklarını veyahut da normal taş da işte. Bunları toplayıp arkadaşlar bunları coin'e dönüştürüyorsunuz. Coin'lerle birlikte kendinize bu eşyalarınızı güçlendirebiliyorsunuz. Kardeşim sen kaçıncı seviyesine bakın. Şimdi arkadaşlar benim taş diyorum lan, bu tahta. Tahta birinci arkadaşlar. Buradan 2 yaptım. İkinciyi 3 yaptım. Üçüncüyü 4 yaptım. Bak buradan devam ediyor, görüyor musun? Tahtayı 9'a kadar çıkartabiliyorum. Buradan tahta 9'u sonra taşa çekiyorum. Taş 9'u demire çekiyorum. Demir 9'u burada elmasa, elmas 9'u netherite'a. Bu şekilde de setlerde de aynı şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir şey var. Şimdi aşağıdasınız, tamam mı? Hemen şu şekilde göstereyim. Bak oyuncuya PvP aç var. PvP aç. Bak ben buradan bu adamı vuruyorum. Bu adam beni dövecek şimdi. Aa, faiz. Bu adam beni öldürdüğünde normalde spam kill atabiliyor. Yani ben buradan aşağı atladığım anda bu adam beni 30 kere kesebilir. Bunda şöyle güzel bir şey var. Hemen üst taraftan göstereyim. Spam kill yasaktır diye 5 kere bir oyuncuyu öldürürseniz veyahut da 5 kez birisi sizi öldürürse arkadaş oyundan kickleniyor. Sette aynı şekilde burada da gösterelim. Şimdi VIP'lerimize bakalım. VIP bilgimiz neymiş arkadaşlar? Şu anda 2 adet VIP'imiz var. Bunlar tabii ki de çeşitlendirilebilir ve arttırılabilir. 80 TL ve 100 TL olaraktan 2 VIP'imiz var. Neden bu kadar pahalı diye sorarsanız siz burada VIP değil arkadaşlar kitini alıyorsunuz. Çünkü buradaki her şey kitle alakalı. Şimdi neler varmış? Kit hell VIP alabiliyorsunuz, VIP sürenize bakabiliyorsunuz, açlık doldurabiliyorsunuz ve kafanıza item giyebiliyorsunuz. Ve 2 tane de anahtar veriyor. Yani 4 tane veriyor ama 2 çeşit olarak 4 tane veriyor. Bu da 2 anahtardan 8 taneden 2 çeşit anahtar. Ulan ben niye karıştırdım gene bunları ya? Devil Bit'ten alabiliyorsunuz. VIP sürenize kafanıza da giyebiliyorsunuz. Discord'dan da oyuna gönderebiliyorsunuz. Bu ne demek? Discord'da size özel bir oda var. Mesajı oradan yazdığınızda mesela Taha Bey oraya yazabiliyor muyuz bir? Discord'dan yazsanız. Bunlar neymiş? Bunlara da bakalım ama kazmamızı arttırabiliyoruz arkadaşlar. Buradan ne varmış? Buradan yemeklerinizi alabiliyorsunuz. Devil Coin ne de arkadaşlar? Enişte elma alabiliyorsunuz. Enişte elma bayağı önemli. Bir dakika, bak bende Coin 1 var. Coin 2 ile Falcon'un kanatlarını alabiliyoruz.
Bak Discord'dan gördünüz mü? Discord'dan Talha Kadir Balcı videoya selam yazmış. Bu şekilde de VIP aldığınızda Discord'dan iletişim kurabiliyorsunuz. İnsanlara tahrik edebiliyorsunuz. İbnelik yapabiliyorsunuz. <laughs> Şimdi burada shulker kutusu alabiliyoruz. Hellcoin'lerle birlikte. Hawkey'nin yayı falan varmış. Bunlar bayağıymış. Şimdi siz de geldik güzel yere. Burada arkadaşlar başlangıç itemlerini hani mesela gittin Nether'a öldün. Nether'ı da göstereceğiz birazdan. Nether'da öldün arkadaşlar. Bu kitleri tekrardan bir seferlik, tabii ki de çok uzun böyle gördünüz mü? Bak 10 dakikada bir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Hell Whip'imizi çektik. Bir de Devil Whip'imizi çektik. Bak buradaki itemler birbirinden farklı arkadaşlar. Şimdi Hell Whip'imizi giydik. Hell Whip setimde gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bak full enchantlı enchantlı benim hoşuma gitti. Şöyle de kitlerin devamını da bir elime alayım. Kardeşim deri kaskı da at. Bakın.
Abi lafını bölüyorum ama item atabilir miyim?
Tabii.
Göstermek istersen.
Ben bayağı güçlü oldum şimdi. Milleti tahrik edeyim. Enişte elmam yok. Öldürür bunlar beni.
Öldürebilir. Evet.
Gel lan buraya.
İstersen şeyi dener misin? Bu elinde bir tane yay var. Hawkey'in yayı.
Oğlum bu adam ölmüyor.
Ölmez. Olur öyle.
Öldürdüm. Ha? Ha? Ha?
2,000 years later.
Şimdi 1.16.5'te olduğumuz için ulan abi oğlum ben seni dokundurmam da işte bilmiyorum ben bunu bilmiyorum. Bunlar bizi döver. Bunlar bizi döver kardeşim.
Yayla bir tane attın bana.
Gemi ulan savaştayken şey de yapamıyorsun. Dur Hawk yayına bir şey yapınca.
Sana ben bir GM verdim.
Şimdi bu Hawk yayı ne özelliği varmış? Bu ya güçlendirilebilir özelliklere sahiptir diyor. Şöyle envantere geçeyim arkadaşlar. Şu <laughs> arada <laughs> hayatına son verdi diyor.
Bana tek atabilirsin bak.
Özel itemlerle de oyununuzu da ekleştirebiliyorsunuz yani. Bu Devil Totem bak şu şekilde. Elimde gördüğünüzde bu bir ölümsüzlük totem arkadaşlar. Bir kez öldüğünüzde bir kalpten sizde yüksek bir şekilde kalkan veriyor. Şunu da şu şekilde vereyim. Havai fişeğimi de alayım, tamam mı? Bir de hemen şu Devil setimi göstereyim. Bu da Devil Whip arkadaşlar. Devil Whip kitlerimi de alayım şöyle. Bu en yüksek whip olan 100 TL'lik kit arkadaşlar. Bundan yaklaşık 4 kere mi alınıyor? Bir haftada bir kez mi kit alınıyor?
Bir kere.
Bence o geliştirilebilir. 2 kere olsun. Çünkü adam PvP atıp öldüğünde bence bir tane daha alınsın.
Ölür.
Bence düşünülsün o.
Tamam olur olur. Haftada bir okey midir?
Bu Hawk yayını. Bence okey yani. 2 haftada bir de olabilir. Hani maksat adam çünkü vs atacak. Adam ölecek. Senin setle bu setle nedir?
Tamam.
<laughs> Bir vs birdi. Adam bizi kesmenin derdinde. Aa ne kadar terbiyesizlik. Şimdi bir warplarımıza bakalım arkadaşlar. Warp kasa var. Kasa bölgelerini de şöyle game mode'dan çıkayım. Kasaları kırmayayım. Şimdi VIP olduğum için arkadaşlar şöyle fit ve heal çekebiliyorum. Sizler de tabii VIP alıp bunlardan yararlanabilirsiniz.
Etkinlik kasaları var. Etkinlik kasalarından gördüğünüz gibi Devil Coin de çıkabiliyor arkadaşlar. The Space Spawn ne oluyor bu? Oo, kuvvet hız kazanırsın diyor. Oo, ula desenize ben bunu bakmadım. <laughs> Bu stone, bunu elimde tuttuğumda arkadaşlar kuvvet 3 kazanıyorum. Yani kuvvet 3 demek vurduğum adama tek atmak demek. Çok sağlam. Şimdi The Time Stone, The Space Stone ve The Power Stone. Bu diğer stone'lar nereden alabiliyorum? Aha geldi. Anektarlar geldi. Kardeşim bundan bir tane açtım.
Abi takastan alabiliyorsun.
Hellcoin çıktı. Tamam, coinler, Coin 2 ve Hellcoin çıktı. Hellcoin de bayağı iyi. Tabi Devil Coin en iyisi. Cehennemleri açayım. Bir tane verdi mi? Aa, açık mavi shulker da verdi. Çok iyi. Şimdi bunları PV1'de bir saniye koyayım.
Eline al. Abi eline al bir şaltırı.
Shulker elime mi alayım? Aldım. Dur şu coinleri bir koyayım.
Shift'e basılı tut.
Bir saniye. Şunları da koyayım. Bunlar da gitsin. Tamam. Evet, burada açamam.
Shift'e basılı tutup havaya bakarak sağa tıklar mısın?
Lan!
Al bir al bir. OP'nin olduğu için koyabiliyorsun.
<laughs> Uzak durun lan.
Shift, shift bas sağ tık yap böyle.
Tamam.
Açılıyor mu?
Evet. Open çünkü.
Evet.
Bunu burada mı açılıyor sadece?
O, oyuncularda da var. Yere koymana gerek kalmadan sadece shift sağ tık ile açabiliyorsun.
Ha bu şekilde. Ha bak başka bir sunucuda da mesela buna ait bir oda yapmışlardı.
Evet.
O da sıkıntılı anasını satayım. İtem almak için odaya koşuyorsun. Ana Minotaur çok güzelmiş lan. Minotaur hoşuma gitti. Ben bu build'i çalarım bu arada. <laughs> Bu build'i çaldım. Ondan sonra da oy kasası anahtarı /vote vererek arkadaşlar alabiliyorsunuz. Hemen bunları da açayım. Bir tane Devil Coin çıktı arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Bayağı bir coin'im oldu. Bu coin'leri de yükselteceğim. Şimdi Falcon'un kanatlarını tekrardan giyiyorum. Ben uçmayı seviyorum biliyorsunuz. Şimdi bu kasa, bu kasadan çıkamıyoruz. Hocam <laughs> bu adam niye bizi yukarıdan izliyor? <laughs> Hep gözü yükseklerde bu adamların ya.
Hı. Spawn var. Spawn.
Şimdi takas zaten burası slash spawn, slash spawn mı var? Spawn'dan var. Burası zaten var.
Aynen. İşte çıkamıyorum dedin ya ondan.
Ha. Ha pardon. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Burası End dünyası arkadaşlar. Burası daha eklenmedi. Ben gidebiliyorum ama düzenlenmesi yapılacak. Bu bölgede en yüksek şeyler büyük ihtimalle burada olur. Fakat burada PvP aktif olacak ve itemleriniz düşecek arkadaşlar. Dikkat etmenizi öneriyorum. Ulan ben de fly var ya, uçamıyorum anasını satayım. Heh. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Herobrine. Herobrine'ın setleri Devil Coin'le birer adet olmak üzere, yani yaklaşık 5, 13, 19, 23 tane Devil Coin'i bu seti alabiliyorsunuz. VIP almadan yani bunlara direkt elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak bu da bayağı hoş. Şimdi ondan sonra bu kardeşimizin karşısında zombi var.
Bu zombi ne ayak? Hemen bir de zombimize bakalım. Zombi daha uygun fiyata. Yani şimdi bunu şey gibi düşünün arkadaşlar. Bu Hell Whip, bu Devil Whip. Bunları oyun içerisindeki eşyalarla satın alabiliyorsunuz. Burası takas bölgesi arkadaşlar. Burada ne var? Bu ne? Aa, yılbaşı temaya arkadaşlar. Şimdi burada bak, buraya herkes gelemeyeceğinden dolayı buraya sistemini koymuşlar. Birazcık tabii ki de zor kırılıyor arkadaşlar. Elimdeki kazma verimlilik 15. Çok OP olmaması için de verimlilik 15 yapmışlar. Bu kırdığım bloklar direkt benim envanterime gelmesi için bir komut var mı? Toplama var. Bunu yaptığımda aynen direkt bu şekilde envanterime geliyor.
Bir de toplama var. Aynen.
Başkası çalmasın itemlerimi. Şimdi kırabiliyor mu? Tamam, kıramıyormuşum. Şimdi bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Buraya <laughs> kırıp aşağıda inmeyelim yani. Burada arkadaşlar 32 tane ağlayan obsidian ve 32 obsidian'ı obsidian kalıntısı alabiliyorum. Obsidian kalıntısıyla da obsidian set çekebiliyorum arkadaşlar kendime. Sıkıştırılmış TNF Hellcoin. Bunlar bayağı bak işe yarıyor arkadaşlar aslında. Buraya çıkıp hızlıca kasılıp buraya çok da kişi gelmiyor. Büyük ihtimalle burayı bilmiyorlar daha. Oralarda faydalanabilirsiniz. Şurada bir şey varmış. Nether kardeşimiz varmış. Nether'ımıza da bir gidelim arkadaşlar. Bu arada uçarak giremedim. Aa, markete almam lazım. Bak ben az önce op olduğum için girebiliyordum arkadaşlar. Nether ve End yetkilisi var. Ve şimdi Nether yetkilisine 1.7'nin yetkilisidir. Nether'a gitmek için bu yetkiliye sahip olman gerekir diyor. Kardeşim bununla zümrüt blok lazım. 128 tane. Elmas blok lazım. 64 tane. Şimdi ben bunları aldım. Tamam bak aldım diyelim. Kastım yani işte. Elması buradan, zümrütü buradan kastım. Satmadım. Takas etmedim onları. Marketten Nether'dan aldım. Tamam artık Nether bölgesine ışınlanabilirim. Bir kere mi ışınlanıyorum? Yoksa?
Aldıktan sonra tamamen istediğin zaman ışınlanabilirsin.
Tamam. Bana bir ençli elma verebilir misin? Ölmeyeyim arkadaşlara şimdi. Şöyle de arkadaşlar itemlerimizi koyalım. Lan pushed. Sen nane yemedin mi şimdi? Gel buraya, kaçma kaçma, gel buraya. Burada daha da elit bölgeler var arkadaşlar. Burada fakat öldüğünüzde itemleriniz düşüyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki eşyalara gördüğünüz gibi şöyle şekilde tek atabiliyorum. Mesela burada adam gelip bana bak. Bak şimdi. Krons'u öldürdüm ben, tamam bak. Şerefsizlik yaptım. Adamın itemlerini ben elde edebiliyorum arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşımız şimdi yetkili yetkili dedim lan o. <laughs> Burada bir güzel etkinlikleri de birisi. Bak buralar geçişi bayağı zor. Buraya dikkat etmeniz lazım. Geçişler için burada mesela ençli elma yemeniz lazım. Yoksa hasar yiyebilirsiniz. Bilmiyorum artık o kadarını da ateş direnci. Burada bosslarımız var. Yenileme saati 12, 16 ve tekrardan 8'de arkadaşlar. Buradaki boss'umuza bulabiliyoruz. Boss'umuzu doğurabiliyor muyuz? Bir onun da gücünü görelim. Şimdi normalde burada da moss bloklar varmış arkadaşlar. Bu moss blokları Tabi göremediğim için şu an ananı... Ana ne oluyor lan? Burada elimde güç 3 var. Koruyucuları geldi adamların. Ben şimdi tekim. Tabii ki de burada tek olmayacağız arkadaşlar. Kalabalık. Discord'da toplanıp mesela buradaki arkadaşlarla da tanışabilirsiniz. Özel bir box mining odası açarlar. Box mining oynayan arkadaşlarla tanışıp arkadaş olup birbirinize ibnilik yapmadan burada vs atabilirsiniz. Enişte elmayı bak can göremiyoruz. Bak bu bayağı sıkıntı olmuş. Çok iyi olmuş.
2,000 years later.
Bayağı bir enişte elma gidiyor ama. O yüzden dikkat etmenizi öneriyorum. Hatta ben kesim. Ha. Şimdi en çok hasarı ben vurmuşum. Ne kazandım? Ben Devil kazandım. Siz ne kazandınız?
16 Hellcoin diyen var.
Bana 32 turuncu coin ver. Coin 2 veren verdi.
Bu moss kazmayla değil de elimizde daha mı hızlı kırılıyor ya?
Odun bu normalde.
Aynıymış. Ha.
Değişmiyor yani.
O zaman yakında bir tane kite balta getiririz.
Olur, olur.
Mesela yeni bir VIP getirilebilir, baltalı olur o da.
Bakılır.
Peki ya ben bunları nerede trade edeceğim?
Burada hemen çıkışta.
Bunlardan mı? Tamam.
Evet.
9 tane çarpık hif arkadaşlar. Bir tane Hellcoin veriyor. Aynı şekilde burada da aynı. Başka ne var?
Kadar.
Yani sunucumuz da kabaca bu şekildeydi. Dediğim gibi yakında da End'i de gelecek arkadaşlar. Bu bölgelerde dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Bunun hala yanıyor lan, ben totom yanıyor. İlk olarak tabii ki de taştan başlamanız gerekiyor. Burada da yeni başlayan kardeşlerimiz var. Şimdi yeni başlayan kardeşlerimizden bir tanesini ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. PV1. Yok mu ya böyle bir standart bir kazmamış? Verimlilik 5 elmas var. Bir tanesini atalım bence, hızlı kasılsınlar.
Olur. Hiç sorun değil.
Şu ibne zengin. Şu ibneyi atmayacağım.
Olur, olur abi, benim verdiğim kazmayı ben.
<laughs> Kim bu? Dark. Dark dur. Dark gel. Al kardeşim. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Tıpı tıpı kullan. Rica ederiz. O kurucu kardeşimizden dızladığımız itemdi. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Sunucu daha ilk gün olmasına rağmen 16 aktifle akıl almaz derecede güzellikle oynanıyor. Hepinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.